Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Aptos ekosisteminin birinci yılını kutlaması adına oluşturmuş olduğu Aptos One etkinliğine katılacağız. Evet dostlar, videomuza başlamadan önce Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Haydi gelin Aptos'un birinci yılını nasıl kutlayabiliriz ve bir sene önce almış olduğumuz büyük airdrop'u bu etkinliğe katılarak da ikinci bir airdrop fırsatı elde edebilecek miyiz? Gelin hep birlikte öğrenelim ve videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Graph.io sitesine geldikten sonra sağ üst köşeden bizlerin Discord hesaplarını ve cüzdan adreslerini bağlaması gerekiyor. Hemen buradaki join butonuna tıklayalım ve Aptos'un Discord kanallarına katılıp buraya Discord sunucumuzu bağlayalım. Görmüş olduğunuz üzere böyle bir sayfa açılıyor ve uygulamayı aç butonuna tıklıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere Aptos'un Discord kanallarına bize aktarıyor ve Graph.io kanalına geliyoruz. Burada da görmüş olduğunuz üzere etkinlik için bir kanal oluşturmuşlar burada. Şimdi Aptos'un kanalına katıldıktan sonra gelin cüzdan adreslerimizi de bağlayalım. Hemen sağ üst kısımdan Connect a Wallet butonuna tıklıyoruz. Buradan şuradaki ikona tıkladıktan sonra bizler hangi cüzdan ile airdrop kazandıysak o cüzdanı bağlamakta fayda var. Hemen burada istediğimiz bir cüzdanı seçiyoruz. Görmüş olduğunuz üzere burada Martian cüzdanım benim görünüyor. Hemen Connect butonuna tıklıyorum ve Martian cüzdanıma gelen bildirimi Approve diyerek onaylıyorum. Bu şekilde arkadaşlar başarılı bir şekilde Martian Wallet'ımı buraya bağlamış bulundum. Bu etkinliğin bitimine yaklaşık olarak 7 saat kaldı. O yüzden hızlı bir şekilde bu etkinliği yapmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere buradaki görsel üzerinden çizimler yapacağız. Hemen şöyle boş bir alana geleyim ve sol tarafta bulunan çizim butonuna tıklıyorum. Şu şekilde geldikten sonra CTRL yardımı ile de buradan yakınlaştırıp uzaklaştırma yapabiliyoruz. Ben buraya arkadaşlar abone ol yazmak istiyorum. Bakalım yazabilecek miyim? Ama yazılmıyor şu anda. Oldukça küçük pikseller. O yüzden şöyle şuraya istediğimiz bir şekillerde bir şeyler çizdikten sonra bunun SS'ini alıp biraz önce katılmış olduğumuz Discord sunucusuna göndermemiz gerekiyor. İçinde şu şekilde maviye boyayalım ve daha sonrasında Submit butonuna tıklayalım arkadaşlar. Martian Wallet'ıma görmüş olduğunuz üzere bir bildirim gelecek ve çok az bir şekilde fee ödeyerek bu işlemimi gerçekleştirmiş olacağım. Ve görmüş olduğunuz üzere bu postere benim çizimim eklendi başarılı bir şekilde. Şu şekilde arkadaşlar çizimimizin ekran görüntüsünü şöyle onaylarken alabiliriz ve Discord sunucusuna atabiliriz. Ekran görüntümü aldıktan sonra arkadaşlar tekrardan Discord gruplarına gidiyoruz ve buradaki Graph.io kanalına geldikten sonra arkadaşlar bizlerin buraya görselini atması gerekiyor. Discord gruplarına arkadaşlar bu almış olduğumuz ekran görüntüsünü atma zorunluluğu yokmuş. Sadece bu bizlerin airdrop kazandığı cüzdan ile bu işlemleri yapması daha sağlıklı olacaktır. O yüzden sizler de gelerek buraya boş kalan alanlarda çizimler yapmayı unutmayın. Oldukça faydalı olacaktır. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım Aptos'tan da güzel ikinci bir airdrop kazanırız. Daha fazla böyle fırsatların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın.